Merhaba, Manisa 5M Migros Aile Kulübü, ben Nilgün Servi. Bugün sizler için evde çocuklarınız ile birlikte yapabileceğiniz Neşeli Çarklar Nefes Egzersizi etkinliği hazırladık. Yarı çapı 7,5 santim olan iki tane çark elde ediyoruz. Daha sonrasında merkez noktasını kaçırmadan 2 santim küçüklüğünde bir çark daha elde ediyoruz. Ben yeşil ve sarı renkleri kullandım. Zeminimde de beyaz kullandım. Elinizde var olan fon kartonlarını değerlendirebilirsiniz ya da çocuklarınızın sevdiği renkte yapabilirsiniz. Bölmüş olduğum aralıklardan ortadaki çarkın ucuna kadar kesiyorum. Bu kesmiş olduğum noktalardan da şu şekilde küçük üçgenler elde edebilecek hale getiriyorum. Böyle.